Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Socavar kafe ay pardon cafeland hilesini göstereceğim. Bu hileyi programsız, hiçbir şeysiz yapacağız. Sonra ne desem, şimdi başlıyoruz. İlk oyunumuza girelim. Girdik mi? Ama bu hile sadece şey günlük bonus içindir. Şimdi her günde bir bu çeviri var ya, onu istediğimiz kadar sınırsız yapabileceğiz. Sadece bu Windows yedi X P'ler, Windows yedilerde kullanılıyor. Şimdi ise hmm, tarihimizin üstüne gelelim. Tarih ve saat ayarları değiştirelim. Bir gün ileri alalım kaydımızı. Sonra da bu hilemiz tamamlanıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımı sunarım.